Merhaba London YouTube. Support'ta Morgana oynuyoruz LoL'de. Az önce bir invade oldu. Bir tane kill verdik. Üç tane kill aldık. Bence çok temizdi yani. Morgana'ya karşı invade mi gelinir?
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Hadi invade geldin tamam. Invade'e devam mı edilir? Ayıptır be. Hayda, minyona çarptı. Neyse. Az önce çok temiz tuttum ama ya. O yüzden de mükemmel oldu yani. Karşıda da Cho'Gath beni tuttu.
Bizi bir yapan hatalarımız.
Ona bir şey demeyeceğim. Yasuo da hiçbir şey yapmadı. Adamın yanında ölüyordum direkt. Sen... Ha, gelmedi. Evet. Olur öyle tabi. Şöyle atayım da.
Gerçek karanlık bir ayna.
Burada bedava oluyor çünkü. Şu koridoru vermeyelim. Vehehe. Güzel güzel. Güzel. Ben canımı yenilerim zaten. Buna sıkıntı yok.
Sevmek esarettir.
Bekle, bekle. Şunu da alalım. Bir tane daha. Güzel. <laughs> Ya şu anda bu arada Bronze Elo'dayız. <laughs> Yani gerçekten karşı birazcık sıkıntılı gördüğünüz <laughs> gibi.
Düşmek ne demekmiş görecek.
Bu oyun böyle oynanmaz be. Ya o kadar minyonun arasında gerçekten yani <laughs> ona mı vuruyorsun?
Her adımda kendi kaderimi şekillendiriyorum.
Ayıptır ya. Güzel. Çık çık. Ben şurada manamı yenileyim birazcık. O da gelsin. Bu arada itmesen de minyonları görseydim.
Gölgem kıskançlık ışığını yeniyor.
Aa, döndü mü? Şansa bak. Hop. <laughs> Neyse. En azından şöyle birazcık paramı alayım.
Kusurlarımı gururla taşıyorum.
Yani adam kaçtı. Biz kaçamadık. Hasarı biz yedik. Yedir burayı. Hayır, geri dön işte.
Ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel.
Tamamdır. Şimdi şunu alamayacağız tabii. Paramızı alalım. Yani toteme gerek, pardon, toteme gerek var, pota gerek yok.
Demasya doğru dersleri çıkaramamış.
Ben totemi aldım da zaten de neyse ya. Gerçekten bronz elo'da olunca onu hissettim yani. Şuna bak ya, şuna bak ya. <laughs> Ya gerçekten bu nedir?
Bir zamanlar yukarıdaki hava tatlı gelirdi.
E neyse, free free alıyoruz.
Şimdi ise boğucu geliyor.
Ejder var. Gelmek ister misiniz?
Senden.
Hop, dur bakayım. Güzel. Şuraya ben de totemimi atayım. Şuraya da totemimi atayım.
Ruhum zaten paramparça.
Onlar orada görünsün. Ben minyonunu almadım ama sorun değil. Ne yapıyorsun sen ya? Ayıptır be. Sen de evet, şu anda hiç dönmene gerek yok gibi.
Kanatlarım var ama ruhum özgürce uçuyor.
Çünkü bunlar bayağı sıkıntılılar. Çok beceriksizler ya. Ya peki de şu beleşe baksana, şu beleşe. <laughs> Yani gerçekten bu kadar beleş olunur mu?
Eskiden şimdi acıdan ibaretim.
Dön dön. Heh. O kadar dönme, hayır gel. Yani ayıp ya. Ay ay, bunun da videosu gelmeyecek gibi.
Topraktaki her çatlağı hissetmek için.
Çok beleş yani, bu kadar beleşin videosu olur mu? Bu arada totemimi hemen kesmiş köpekler. Ha, yakaladı be. <laughs> Ne güzel. Kaç kaç. Kaç kaç. Sen bir güzel. Güzel. Mis gibi. Şunu da alalım.
Asıl lütuf yalın teninin toprağa değmesi.
Ya ne güzel.
Şunu kessene artık be. <laughs> Yani sen de dur şöyle. Gelme. Ya çok beleşler be. Bu bronzlar da hiç oynamayı bilmiyormuş gerçekten. Bu kadar da düşünmemiştim yani.
Sen kendi adaletini sal.
Aha, aha minyon alamadım. Minyon alamadım, kaç. Nereye gidiyorsun acaba? Gel gel. Ha, beleş.
Rüzgarı unutalı çok oldu.
Çok da beleş yani. Ben gelirim. Buraya totemimi atayım da. Ne olur ne olmaz. Al sana şunu da. Geldi mi? Hasarı yedi de o kadar değil. Bu arada benim dönmem lazım.
Gözden düşmedim.
Ama beleş yani burası. Şuna bak ya. Bu nedir ya? Bu ne ya? <laughs> Ya bu ne ya? Yani <laughs> e, dalga mı geçiyorsunuz ya?
Biraz da sen
Bu kadar kötü oynanır mı ya? Bence bunun videosu <laughs> gelmesi lazım gerçekten. Sonra bronzdan niye çıkamıyoruz yani? Şunlara <laughs> bak. Şuna bak. Abi bari onu yeme ya. Bari onu yeme ya. Yani
Ardından gelmez.
ya adamın üzerinde zırh var. Basma artık be adam.
Asla
Basma artık ya. <laughs> Bekle, savaşma da. Ben gideyim. Bu arada çok kötü yerlerde döndüm ya. Gerçekten param böyle tam sınırında kalıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Bak mesela şunu al almış olsaydım kayıp cildi, şu anda dönmem gerekmeyecekti. Tam totem kesiyor ya. Wow yani. Şunu dur, neyse ben alırım onu.
Yalancıların erdemi seçtiğini, yücelerin hileye sığındığını gördüm.
<laughs> Ay ay.
Belki bir gün yordaların hapşırdığını da görürüm. <laughs>
Yordurlar hapşırmıyor mu be? Wow, Morgana'yı bu arada çok fazla oynadığımı söyleyemeyeceğim ama ilginçmiş. Bu acaba her cümlesinde var mı yani, her kostüme özel mi yani bilmiyorum.
Kimimiz zincirlerle bağlıyız, kimimiz kanatlarla.
Ben şunu al da bir.
Ya kör gibi attım ya gerçekten. Ayıptır.
Onu parçalamak bana
Güzel. Hayda. Alabilir miyim? Teşekkürler. Bekle, bekle. Bekle ya.
beni şekillendiren duvardan, hatalardan.
Yani sen gidiyorsan o zaman ben de altta tutarım. Gerçekten mi Sivir orada mısın ya? Ayıptır ya, bir dur be. Yani
Gölgenden kaçma!
muhtemelen Sivir hala burada yani. Ha değilmiş. Neyse şöyle gireyim bari. Aynen değil. Aa bu yüzden hasar veriyormuş.
Görmek için ışığa gerek yok.
İşte sıkıntı yok. Şuradan çıksam. Gel be buraya. Vay köpek vay. Güzel hareket. Beğendim. Gelişiyorsun Sivir. Koş.
Bana
<laughs> Koşardın ya.
onları haklı çıkarayım mı?
<laughs> Güzel. Şunu da alalım da hemen. <laughs> Ay ay. Nedir ya? Ha, ultim de duruyor. Zonya'm da duruyor. Hadi bakalım.
Gölge sanıldığın kadar karanlık değil.
Güzel. Para bana mı geldi be? Sen koş ya. Hey hey. Neyse, ejder var.
Karanlığı kötülük.
Haberiniz olsun. Ejderin oraya bir totem şöyle. Ya bu nedir be? Oo, güzel hareketler.
Değişmeyen topraklarda yol alıyorum.
Gelişme var. Ben gidiyorum ama ha. Ben burada durursam ölürüm yani. Hiç gerek yok bu kadara. Ama ejdere gelirim bak. yirmi saniye diyor.
Her ışık lütuf değildir.
Keşke şuraya bir totem olsaydı ama. Gel gel. Gelsene be.
Ölüm Ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel.
Ya işte bak. Çek şuraya. Ay ay. <laughs> Gerçekten.
Sadece ölüm beni özgür kılabilir. Ama ben ölümsüzüm.
Ben koşuyorum o zaman. Nihi. Şunu da alayım da. Şu anda Ahri üstte.
Yuva, asla unutulmayacak bir yer.
İki kişi de ölü zaten. Yani hayda. Adam. <laughs> Güzel güzel. Hepsi görünüyor ya, gelsene. Rakibin hepsi görülürken geri dönmek nedir ya? Gerçekten.
Kanatlarım ağır ama vicdanım kadar değil.
Neyse ne yapalım. Ben burada tek başıma duramam zaten. Ben de döneyim.
Ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel.
Şimdi şunu aldık mı? Sonra şunu aldık mı? Ondan sonra bir de Riley'e gitsek. Gerçi Riley değil, önce Zhonya. Zhonya'yı hiç <laughs> kullanmadığım için. Ay ay gerçekten çok tuhaf.
Dünyayı siyah ve beyaz görmek, hayatın renklerine kör kalmak demek.
Ya bu arada devam ederdik ha oradan. Adam sıfır on yani nereye gelecek? Sen şimdi bu adamın yanına gittiğinde riskin var. Aynen gel işte şu tarafa. Orada biraz daha alalım. Seni biraz daha koruyayım ben. Birazcık level farkını aç ondan sonra.
Prangalarımı ben seçtim.
Gel bakalım. Bekle bekle. Ne güzel. Burada bir şey yok be. Var mı? Aa. Ee, ben şöyle gidebilir miyim? Hiç dokunmam yani orada. Hey hey.
Yeterince güçlü bitirdim. Kanatlarımı lütfen.
Yani bunu hak ettim birazcık. Onun öleceği zaten belliydi. Ama neyse. Olur. <laughs> Bizim orada da Yasuo kuleyi aldı. Ha, ne güzel. Mis gibi oyun ya. Bronz Elo böyle bir şey işte. <laughs> Yani. Ay ay. Evet, hani Sivir'de gerçekten <laughs> bir şey diyemeyeceğim yani.
Mücadeleye devam.
Şuraya gelsene be. Ya tamam, free kill almak güzel bir şey de. Alameti falan da alalım yani. Onlar da beleş sonuçta. Burada şunu da değiştirmedim ya.
Demacia Savaşı kendi bedelini unutmuş.
Gerçekten.
Ben hatırlıyorum.
O kadar gram umurumda olmadı ki yani şu takım. Tabii birazcık ciddi olalım. Ciddiyet. Birazcık. Nedir be?
Bu gölgelerde bir güzellik.
Ay. Dolandırıcı seni. Yürüyün be. Al bu da sana. Yani o W'sunu patlatsa her şey güzel olurdu. Şurada totem var.
Düşmanlarımın hislerini anlıyorum. Haklı olarak korkuyorlar.
<laughs> Ya o nedir ya <laughs> gerçekten. Ay ay. Yürü bakayım yürü. E alameti almadık yani.
Adalet güçlülerin söylediği bir yalan. Benim kendi doğrularım var.
Neyse. Şimdi güzel hareket. Neyse. Güzel dodge'ladı. Bir şey diyemeyeceğim. Hak verdim ona. on iki saniyesi var. Bir iki tane alırım belki.
Acı.
İyi bari, güzel. <laughs> Oldukça iyi aldık. Ya gelsene be adam. Ben mi dalayım gerçekten? Lütfen şuraya gelir misin artık?
Seni senden korudum.
Şöyle atayım da. Ya gitti al be. Ay ay.
Elimdeki tek şey bu dünya.
Buraya kadar.
Kötü sandın.
Geri geri. Ya hiç gerek yoktu ama neyse.
Asıl yücelik ölümlü olan.
<laughs> Al al. Al bunu al. <laughs> Al bunu al al. Ya gerçekten kör gibi ya. Onu da ben alayım bari, değil mi?
Toprak ıstırabının aynası. Acımı gizlemiyorum.
Ne ya?
Gururla taşıyorum.
Ne? Ne oldu? Orayı bir kontrol edelim de. <laughs> Ya ne altı üstü yardım ediyorum be. Ayıp ya. Sivir nasıl kill aldı be? Hayda. Ben bu E'yi niye attım acaba ya? Artık o kadar.
Bir kere ihanete uğradım.
<laughs> Kaç kaç. Hiç gerek yok, kaç. Şunu da vuralım. Şunu alsın. Gireceksen şunu al.
Kötülüklerden korudum. Oysa herkesi zalim.
Yani <laughs> gerçekten. Oy oy. Free killer ya. Gerçekten free ya. Manamı niye boşa harcıyorum ya ben? Bronz Elo'ya düştüm diye mi oldu bunlar? <laughs>
Savaş öyle bir duyguya gebe ki.
Oy oy. E, Bronz Elo'da skill dodge'lamak diye bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Şuna bakar mısınız? Niye skill dodge'layasın ki yani, ne gerek var? <laughs> Yani skill dodge'lamak nedir ki? Şuna bak. Ben gidiyorum <laughs> arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Haydi Sivir'i verdik. Pardon, Jinx'i verdik. <laughs> Ay ay. Ben gidiyorum.
Var.
<laughs>
Asla unutulmayacak bir yer.
Yani bize karşılık Jinx'ti. Bence sorun yok yani. Bir de, bir de Rylai aldık mı zaten yeter artık. Ben daha ulti atmadım ya. Bir kere attım sadece. O da bizimkileri koruyayım diye. O da bana yetti yani. O yüzden gidiyorum ben. Şuraya gelsenize artık.
Kırık kalbim hala atıyor.
Ben o tarafı birazcık totemleyeyim de. Ben hala totemimi değiştirmedim ya. Neyse.
Şöyle kalsın. Girişlerine kaç totem atalım. Şuna da vuralım ki göremesinler. Şuraya atsam Mundo'dan kaçabilir miyim diye bir korktum. Şuraya şuraya. Gelsene. Ve adam umrunda değil ya. Gel be şuraya.
Başkasını yargılayan kendini mahkum eder.
Ne güzel. Ya bir dur, o nasıl bir atış da öyle. Geleceksin mi?
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Ya adamın umrunda değil ya. Sen orman mısın ya gerçekten? Ya tamam, rakip güzel eziliyor olabilir de yani ayıptır be. Ya neyse.
Geçmez hataları.
Şunu da vereyim. Hadi görüşürüz. <laughs> Ya hayır ya, Mundo oraya girmemeliydin. Ben gittim arkadaşlar. Görüşürüz belki. <laughs> Belki atarım dedim. Atamadım onu da. Ya kardeşim alacaksan önce baronu al ya. Baron orada free duruyor. Neyse hadi bitirin de bari. Bu da böyle bir oyundu işte. Bronze Elo'da maçlar böyle gördüğünüz gibi. Ya bu neymiş ya, bu bayağı kötüymüş. Son birkaç gündür full Diamond Elo'da falan oynuyordum, Plat Diamond'da. O yüzden bunları görünce çok şaşırdım yani şu anda. Neyse ama ya. Hadi görüşürüz ya. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın falan filan. Hadi güle güle.